Aysenur Arslan'la gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Güneydoğu Anadolu'ya uzanalım. Güneydoğu'da neler oluyor?
Hı hı.
Bu soruya yanıt arayalım.
Şimdi iki şey birden oluyor. Bir, iktidar duvar yükseltiyor, duvar örüyor. İki, Kürtler diyeceğim ama PKK ve BDP'den söz ettiğimi belirterek böyle söyleyeyim. Onlar da kendi yapılarını inşa ediyorlar. Yani iki inşaat birden var orada.
PYD ve Barzani ile birlikte danışıklı olarak mı?
Şimdi şöyle, Rojava malum Suriye'nin Kürt bölgesi. Orada Türkiye sınırındaki köylerle arasına mayın var diye bir duvar örülüyor. Bildiğiniz utanç duvarı. Hani Filistin'deki gibi, Berlin duvarı gibi bir utanç duvarı. İki taraftaki sınırın iki yakasındaki Kürtleri birbirlerinden izole etmek için dikiliyor o şey. Bu da hükümetin Suriye politikasının bir başlığı. Fakat bir yandan bunu yaparken hükümet bir yandan içeride demokratik özerklik inşasına izin veriyor ya da göz yumuyor diyelim. Çünkü seçimler öncesinde çatışmasızlığın devam etmesini istiyor. Bunun için bu çözüm süreci denilen sürecin bir şekilde devam ediyormuş gibi olması lazım. Ben doğrusu Öcalan'ın her şeyin farkında olduğunu, aslında çözümün falan şu anda söz konusu olduğunu düşünmediğini biliyorum. Yani okuduklarım bana bunu söylüyor. Öcalan'ın şu anda izlediği strateji, politika şu. Biz Güneydoğu'da gücümüzü gösterdik. Haklarımızı söke söke mücadeleyle aldık ve şimdi de demokratik özerklik inşa ediyoruz biz orada. Geriye ne kalıyor? Kendisinin özgürlüğü kalıyor.
Ve Erdoğan iktidarda buna göz yumuyor diyorsunuz.
Bir süre sonra da olacak diyor. Şimdi seçim öncesi çünkü çatışmasızlık.
Anlaşma bu galiba.
Yani bunun için bir protokol yazıp imzalamışlar mıdır bilmiyorum ama fiili olarak durum budur.
Çatışmasız.
Çatışmasızlık olsun, terör haberleri gelmesin, şehit haberleri gelmesin. Terör haberlerini bitiren, tırnak içinde barış getiren başbakan olarak belki Çankaya seçimine girsin. Ya da o da biraz zor görünüyor. Partisi nasıl hani yol verecek ona bilmiyorum ama yani böyle bir figür olarak seçimlere gitsin. Hem yerel seçimler hem sonrasına. Ben buna kazan kazan politikasıyla iki tarafında işine gelecek bir geçiş süreci olarak bakıyorum.
Bundan sonrası hükümetin nereye doğru gideceğine bağlı. Yani çünkü bir yandan böyle yapıyor ama bir yandan da yeri geliyor esiyor gürlüyor milliyetçi oyları MHP'ye göndermemek adına. Şimdi böyle hani hepimizi aldatarak açıkçası söyleyeyim ya da aldatmaya çalışarak böyle ip üstünde Sırat Köprüsü benzetmesi yapmış Öcalan. Çözüm süreci için en son giden heyete Sırat Köprüsü'nde gibiyiz demiş süreç için.
Peki bu süreç içinde terör örgütü PKK'nın önderi hapisteki elebaşı Abdullah Öcalan'ın durumu ne olur? Yani ona dair öngörünüz nedir?
Şimdi o sonra yani o ileride Erdoğan'ın iktidarıyla işte ne olacağı belli olacak.
Ama o da özgürlük beklentisi içinde, öyle değil mi?
Eğer işte tabii eğer yani bu politika tutarsa şayet o zaman önce kısmi özgürlük, daha sonra tamamen özgürlük falan olabilir.
Serbest kalma.
Şunu söyleyeyim, artık PKK'dan terör örgütü, Öcalan'dan da elebaşı diye söz etmenin artık hani seni düzeltmek adına söylemiyorum, genel bir yaklaşım olarak söylüyorum.
Evet.
Hiçbir anlamı yok. Çünkü PKK artık siyasallaşmış bir güçtür.
Zaten
Öcalan da onun başındaki isimdir. Yani bambaşka bir süreçteyiz artık zaten.
bir de yasak ama medyada kimse terörist diyemiyor.
Ha tabii onun yani artık hani üstelik de evet.
Sıkı sıkı tembihlenmiş anlaşılan. Oysa biz doğruları dosdoğru söyleriz. Teröriste terörist deriz. Çünkü hukuk da, yargı da bu karara varmış durumdadır ve müebbet hapse mahkum etmiştir işlediği suçlardan dolayı. Buna istinaden bir gazeteci olarak nereden bakmalıyım?
Şöyle gazeteci olarak bugün reel olarak olayın nerede olduğunu görüp onu anlatmak durumundayız diye düşünüyorum. Hukuk hepimizi bağlar. Hiç kuşkusuz. Hiç kuşkusuz. Ama bu ülkede hukukun ne kadar siyasal bir manivela, argüman olduğunu biz daha çok yakında gördük. Yani mesele artık bana sorarsan şu da değil. Aa, hukuk verdi kararını, yargı verdi kararını, işte kestiği parmak acımaz. Hayır, yani hukuk dediğim gibi adaleti yerine getiren bir aygıttır. O adalet anlayışı da zaman içinde değişebilir. Şimdi ben buradan dünün teröristi bugün kahramanı gibi bir cümle söylemek istemiyorum. Öyle görenler de olabilir yanı sıra ama bugün gazetecileri içeride tutan, hiçbir doğru dürüst delil olmadan insanlara müebbet hapis veren bir aygıta ben nasıl aa canım öyleyse öyledir diyemiyorsam Yani bizler aslında dediğin çok doğru. Yani o kadar hassas bir noktadan girdin ki konuya.
Hı hı.
Gerçekten biz hukuka göre konuşmayacaksak neye göre konuşacağız? Hukuk varsa hukuka göre konuşursun. Ama yoksa adalete göre, ikisi ayrı. Yani adalet bir toplumun vicdanıyla ilgilidir. Dünü ve bugününü de kucaklayacak vicdanıyla ilgilidir. Şimdi daha önce de burada söyledim. Gültan Kışanak dedi ki bu demokratikleşme süsü verilmiş paket açıldıktan sonra. Her şeyden önce bu paketten bir şey çıkmadı da dedi. Her şeyden önce ama dedi Sayın Başbakan'a hakların mücadeleyle alındığını anladığı ve kanıtladığı için teşekkür ederiz dedi. Bunu zaten her fırsatta söylüyorlar. Diyorlar ki bunları biz aldık kardeşim, sen vermiyorsun bize. Ve eğer yolumuza çıkarsan gene mücadele ederiz, gene alırız diyorlar.
O zaman dünyada hiçbir ciddi devletin kabul etmediği gerçekleşiyor.
Evet, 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 evet.
Yani silah zoruyla istediğini elde etme.
Şimdi Gökmen, ben sana sorayım.
Yaşanan bu değil midir yani? Kan dökerek, silah kullanarak.
Sen benden sonraki kuşağa mensup, hatta belki iki sonraki kuşağa mensup bir gazetecisin. Sana ben sorayım şimdi. Gerçekten böyle olmadı mı? Yani PKK Türkiye'yi kana bulayarak, kendisi de ağır bedeller ödeyerek kendi evlatlarıyla, insanıyla diyelim, bu yola, yani bu noktaya gelmedi mi?
Böyle oldu. Tam da böyle oldu. Ama hükümet bunu tabii başta Erdoğan iktidarının bunu kabullenmesi sonucunda bu noktaya gelindi.
Yani başbakan hiç boşuna demesin. Demesin yani. Tabii, tabii.
Yoksa devletin pek çok hükümetleri hiç de böyle bir yaklaşım içine girmemişti bugüne kadar. Bunu da kabullenmemişti. Hatta teröristle müzakere edilmez demişti. Dünyadaki bütün devletler de böyle yapmıştır.
Şimdi
Şimdi hani elbette hepimiz şunu vurgulamakta yarar var.
o kadar net ki.
Hassas bir konuyu konuşuyoruz. Hepimiz çözüm istiyoruz. Ben de çözüm sürecini destekliyorum.
Tabii, tabii.
Ama hangi çözüm süreci? Adaletli kalıcı bir barış olacak mı? Kamu vicdanı yara almadan, evlatlarını kaybeden anneler, onları da düşünmek lazım. Onların acısı daha da derinleşmeden, tüm bunlar gözetilerek adaletli kalıcı bir barış olacaksa tamam, elbette ki silahlar sussun. Fakat terör eylemleriyle sonuca ulaşılmasıysa söz konusu olan, galiba üzerinde düşünülmesi, tartışılması gereken çok önemli.
Şimdi kesinlikle katılıyorum ama şöyle söyleyeyim. Bazen sonuca böyle de varabilirsiniz.
Yani mücadelenin biçimleri vardır, yöntemleri vardır. Bazen böyle de varabilirsiniz ve bir siyasi lider olarak buna da diyelim ki sıcak bakabilirsiniz. Şimdi ama burada önemli olan şu, beni kandırmamaları, bizi kandırmamaları. Yani çıkıp da terörle sonuç alınamaz, terörle müzakere edilemez, ben olsam asardım, ben olsam bilmem ne yapardım deyip arkasından gizli gizli, şimdi biz bunları konuşuyoruz. Büyük medyaya bakın. Böyle bir tartışma, böyle bir başlık, böyle bir haber, bir şey görüyor musunuz? Hayır.
Unutuldu.
Evet.
Gürültü koptu, şimdi suskunluk süreci başladı.
Şimdi benim itirazım şuna. Başbakan kalkar der ki, ey millet, bu örgüt silahla bu ülkeyi mahvetti. Canını okudu. Şu kadar insan öldü. Bu insanların çok önemli bölümü de dağa çıkıp hayatlarını veren Kürt gençleriydi. Bu noktaya geldik. Şimdi bu noktadan sonra ya biz bunu böyle gene eski biz de işte karşılığı silahla, güvenlik güçleriyle karşılık vererek bitirmeye çalışacağız. Ya da çok açık soruyorum size. Ben gerekirse bunlara taviz vereceğim kardeşim. Ben şunu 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 vereceğim. Şunları istiyorlar, bu kadarını vereceğim vesaire. Şimdi tabii bu cümlelerle olmaz. Ama bunun da gene bir yolu yöntemi vardır. İşte medya üzerinden bu yönde bir algı yaratarak, bu yönde tartışma açarak vesaire. Ama bir ölçüde de böyle yaparak, yani inanmış, ne diyordu? Siyasi hayatın pahasına. Hadi bakalım görelim. Siyasi hayatın pahasına. Çık bize gerçekleri anlat Sayın Başbakan. Anlat. De ki ben bu böyle yapıyorum. Şimdi bunu yapmadan yeri geldiğinde milliyetçi oylara göz kırpacaksın, okşayacaksın, beni kandıracaksın. Kürtlerin kandığı yok. Onlar çok rahat. Diyorlar ki yani verdin verdin, vermedin gene mücadele ederiz. Şimdi onlar ne yaptığını biliyor. Biz bilmiyoruz. Biz bilmiyoruz çünkü başbakan bize söylemiyor. Yani temel mesele bu. Şimdi ben bunu yazdığım zaman da bugün bir arkadaşım bana mesaj çekmiş. Diyor ki bugünkü yazın diyor tam diyor hani Ulusalcılar gibi, hani uçtaki aşırı aşırı milliyetçiler gibi olmuş diyor. Neden? Çünkü ben olanı yazdım. Yani olan bitenin konuşulması bile bazı kişileri bir sosyalist bu arkadaşım benim. Ama biz sosyalistler her şeyden önce gerçeğe borçlu değil miyiz Allah aşkınıza? Yani ortada olan bu.
Gerçeklik bu.
Güneydoğu'da. Şimdi Barzani geliyor ve Barzani ile nerede buluşacak başbakan?
Evet. Diyarbakır'da.
Diyarbakır'da.
Özel bir anlamı mı var?
Şimdi ben özel bir anlam yüklemekten çekinirim. Ama şöyle dedi AKP, bakın. AKP Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu. Ben niye Diyarbakır'dalar buluşuyorlar diye sormam bile. Yani tuhaf gelir.
Hı hı.
Çünkü bu memleketin bir şehri. Galip Ensarioğlu diyor ki, bir yere konuşmuş bu konuda, bize de diyor sürpriz oldu diyor. Hem Barzani'nin gelişi hem de başbakanın onu burada karşılayıp ağırlayacak olması diyor.
Bir jest.
Diyarbakır gibi sembolik bir yerde buluşmaları önemli, çok önemlidir diyor. Şimdi bir dakika. Bana önce Diyarbakır'ın AKP açısından söylüyorum. Ben bir Kürt açısından, PKK açısından Diyarbakır'ın önemini ne anlamda sembol olduğunu biliyorum. Saklamıyorlar.
Ama AKP açısından nedir?
AKP açısından, yani AKP milletvekili Galip Ensarioğlu'na göre Diyarbakır neden semboldür?
Şu mu acaba, yıllar önce Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Teke Tek programında Fatih Altaylı'nın konuğu olmuş ve bunu birkaç yerde daha da